Tariflerimle Mutfaktayım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içinin yumuşacık dokusu ve üzerindeki bol çikolata sos ile çok güzel bir ağlayan pasta tarifi paylaşmak istiyorum. Büyük küçük herkesin çok sevdiği bir pasta olduğunu düşünüyorum. Sizler de çocuklarınıza, misafirlerinize kolaylıkla bu pastayı yapabilirsiniz. O zaman tarife başlayalım. Bir su bardağı şekeri koyuyorum. Kullandığım bardak iki yüz mililitre normal klasik su bardağı. Ve beş tane yumurta kullandım ben. Benim kullandığım yumurtalar çok küçük olduğu için beş tane kullandım. Ama e, sizinkiler orta boysa dört tane orta boy yumurta kullanın. Bunu da ilave ediyorum. Şimdi köpük köpük olana kadar, beyazlayana kadar güzel bir şekilde çırpmaya başlıyorum. Çok az çırptıktan sonra bu aşamada iki yemek kaşığı sıcak suyu iki üç seferde bir taraftan da çırparak ilave ediyorum. Evet, çok güzel bir şekilde köpük köpük oldu. Şimdi artık diğer malzemeleri eklemeye başlayabilirim. Şimdi bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir su bardağı süt de ilave ediyorum. Ve şimdi az bir karıştıracağım. Daha sonra da kuru malzemeleri ilave edeceğim. İlk başta iki su bardağı un kullanıyorum. Eğer ihtiyaç olursa sonradan ekleme yapacağım. Ama şimdilik iki su bardağı un var burada. Hepsini koyuyorum bunun. üç yemek kaşığı dolusu kakao ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ekliyorum. Şimdi artık eleyebilirim. Elemeyi sakın unutmayın. Evet, ilk başta mikserimizi çalıştırmadan yavaş yavaş bu şekilde karıştırıyorum. Daha sonra mikserle çırpmaya başlıyorum. Evet, yarım su bardağı un daha ekliyorum. Yani toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım.
Evet, şöyle bir kıvamını göstereyim size. Bakın bu şekilde çok koyu değil. Biraz akışkan. Tepsi yirmi sekiz santimetre kare bir borcam. Siz de bu büyüklükte bir borcam kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde yağladıktan sonra çok hafif bir şekilde unluyorum. Artık hamurumuzu kalıbımıza boşaltabiliriz. Evet. Şimdi bir iki şöyle vuruyorum ki iyice her tarafı eşitlensin ve havası çıksın diye. Önceden ısıttığım yüz yetmiş derece fırında yirmi yirmi beş dakika arası pişiriyorum. Ama bu fırından fırına değişebilir. Lütfen buna dikkat edin. Kekimiz çok güzel kabardı ve pişti. Şimdi artık fırından alıyorum ve biraz soğumaya bırakıyorum. Şimdi her tarafına kürdan batırıyorum. Bu sütün daha iyi çekmesini sağlayacaktır. iki bardak soğuk sütü bir kaşık yardımı ile kekin her tarafına gidecek şekilde döküyorum. Eğer çok ıslak sevmiyorsanız süt miktarını azaltıp bir buçuk su bardağı süt de kullanabilirsiniz. Şimdi artık dolaba koyup iyice soğumasını bekleyelim. Daha sonra üzerine süreceğim krem şantiyi hazırlıyorum. Bunun için bir paket toz krem şantiyi bir su bardağı soğuk süt ile katılaşana kadar çırpıyorum. Krem şantiyi pastanın her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Daha sonra bir spatula ile üzerini düzleştirip krem şantinin her tarafa eşit bir şekilde yayılmasını sağlıyorum. Bu aşamadan sonra tekrar buzdolabına koyup krem şantinin biraz daha soğumasını bekliyoruz.
Hazırladığımız bir paket çikolata sosu ılıdıktan sonra pastamızın her tarafına gelecek şekilde döküyoruz. Daha sonra çikolata sos katılaşana kadar buzdolabında bekletiyorum. Erittiğim beyaz çikolata ile şeritler yapıp pastamızın üzerine süslüyorum. Bu tamamen, e, sizin zevkinize bağlı. İsterseniz hiç süslemeden de bu şekilde de pastamızı tüketebilirsiniz. Dinlenen pastamızı dilimleyip servis yapıyorum. İçi yumuşacık, üzerindeki çikolata sos ile gerçekten çok lezzetli bir pasta oluyor. Eminim çocuklarınız da bu lezzeti çok sevecektir. Bizim evde en sevilen pastalardan birisi. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Çayınızın yanına çok güzel yakışan bu tarifi inşallah yaparsınız ve beğenirsiniz. Her zamanki gibi hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.